Avrupa Birliği e, Türk Devletleri Teşkilatı'nda yer alan dört devletle yatırım anlaşması yaptı ve on iki milyar avroluk yatırım yapacaklarına dair anlaşma yaptılar.
Evet.
Bu anlaşmaya e, Kazakistan, Kırgızistan, e, Özbekistan, Türkmenistan'la birlikte bu dört e, Türk Devletleri Teşkilatı üyesi olan Türk devletleri ile yaptılar.
Evet.
Ve bunun ardından ama bir takım şartlar koydular. Bakın dördüncü Murat ne diyordu? Yardım almaya alışan buyruk almaya da alışır diyordu. Avrupa Birliği yetkilileri Türk Devletleri Teşkilatı'na üye bu devletlerle bu anlaşmayı yaparken dediler ki siz bir Güney Kıbrıs Rum yönetimini Kıbrıs'ın tek temsilcisi kabul edeceksiniz. Ve oraya büyükelçi atayacaksınız. Ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Kıbrıs'la ilgili olarak almış olduğu kararları kabul edeceksiniz dediler. Peki ne diyordu o Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarında? Diyorlardı ki Kıbrıs'ın tek temsilcisi Kıbrıs Cumhuriyeti'dir. O da Güney Kıbrıs Rum yönetimi anlamına geliyor.
Evet.
Bunun dışındaki bütün e, askeri varlıklar derhal adayı terk etmelidir. Aksi halde buradaki askeri varlıklar işgalcidir diyorlar.
Evet.
Yani Türk askerini, adadaki Türk askerini işgalci kabul ediyorlardı. Peki nereden icap etti bütün bunlar? Şundan icap etti. Kıbrıs davası bizim milli bir davamızdır.
Kesinlikle.
Niçin milli bir davamızdır? Çünkü Kıbrıs bize Hazreti Peygamber'in işte bazı rivayetlere göre teyzesinin kızı olduğu rivayet ediliyor.
Evet.
Hala Sultan'ın emanetidir. Lala Mustafa Paşa'nın emanetidir. Doktor Fazıl Küçük'ün, Rauf Denktaş'ın emanetidir. Ve elbette Annan planına karşı çok ciddi muhalefet sergileyen, bu Kıbrıs probleminin çözülmesi için Türkiye'nin Kıbrıs politikası ne olmalıdır diye ilk defa müstakil eser yazan rahmetli bilge lider Aykut Edibali'nin emanetidir. Ve esas itibarıyla da Kıbrıs gerek hidrokarbon yatakları bakımından, gerekse de Doğu Akdeniz'deki ticari anlaşmaları bakımından, e, deniz yetki alanları bakımından son derece stratejiktir. Türkiye'nin soluk borusudur Kıbrıs. Kıbrıs'taki Türk varlığı ortadan kaldırıldığı zaman zaten on iki adalarla kuşatılmış bir Türkiye vardır. Türkiye'nin bütün tek nefes borusu mesabesindeki Kıbrıs'ta nefesi sıkılmış olacaktır.
Evet.
Türkiye boğulmaya çalışılacaktır. Doğu Akdeniz'deki zengin hidrokarbon yataklarından Türkiye mahrum bırakılacaktır. Dolayısıyla siyasi iktidarın bu konuda büyük bir başarısızlığı vardır. Bu Türk Devletleri Teşkilatı'na üye e, devletlerin e, Kıbrıs'taki Rum varlığını tek temsilci olarak, tek resmi varlık olarak kabul etmelerine e, göz yummaları, bu konuda sessiz kalmaları Türk dış politikası açısından büyük bir başarısızlıktır. Derhal bu hatanın telafi edilmesi gerekir.